Nereye gidiyor?
Önce caddede biraz yürüyor. Sonra bir fotoğrafçının vitrininde resimlere bakıp otele geri dönüyor.
Hayreti mucip. Bize gazeteler üzerinden yüklenenler onu İstanbul'da tutmayacaktır. Peşini bırakmayacağımı bilirler. Tam olarak ne yapıyor anlat bakalım.
Sultanım, odasına yemeği bizim hafiyelerimiz götürüyor. Odasında yemeğini yedikten sonra dışarı çıkıyor. Otelden çıkıp sola dönüyor. Yolun karşısındaki fotoğrafçıya gidiyor. Başında bir şapka, üstünde bir redingot var. Redingotun kolları aşınmış. İki seferdir aynı taşa takılıp tökezliyor. Ondan para isteyen bir dilenci var. Adama bakmıyor. Fotoğrafçının vitrindeki resimlere bakıyor. Sonra da otele geri dönüyor. Bu kadar.
O fotoğrafçı çok mühim. Celal. Her gün aynı fotoğrafçının önüne gidip aynı fotoğraflara bakıyor. Yaptığı her şeyi tam olarak anlat.
Sultanım fotoğrafçının vitrinine önce bakıyor. Sonra biraz uzaklaşıyor. Uzaktan bakıyor. Sonra sağ taraftaki resimlere bakıp gidiyor.
Peki eller? Elleriyle bir şey yapıyor mu?
Bazen vitrinin camına dokunuyor. Cama gidip baktım. Herhangi bir iz ya da işaret bırakmıyor.
Ayaklar peki? Ayaklarıyla ne yapıyor?
Sultanım dans eder gibi bakıyor vitrine. Bir taştan diğerine, oradan başkasına geçiyor.
Ver defteri. Asker, süngünü getir. Al evladım süngüyü. Çiz bakalım yere. Fotoğrafçının önündeki taşlar ne kadar?
Bu büyüklükteydi sultanım.
Hiram'ın yaptığı hareketleri hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Tamam, göster.
Evladım bir daha yap.
Sultanım öne gelip bir, iki, üç kez ayağını yere vurdu. Sonra iki taş geri gelip bir, iki, üç, dört. Tekrar ileri. Bir, iki. Sonra ortaya geçti. Bir. İleri geldi. Bir, iki. Ortaya gelip bitiriyor.
Paşa.
Paşa, bu akşam saat sekizde beni sen kaçıracaksın. Akşam saat sekizde Hiram'la buluşacağız. Baş üstüne paşam.
Paşa. Celal. Tüm paşalar sekizde yemeğe davet edilsin. Soframızda olmayan haindir.